Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, şimdi dün şimdi dün e, şey yapacaktım. Her dakika videolar yapacaktım. Onu unutmuştum. Yapılacaklar yapacaktım. Öyle sana onu olmak istiyorum. Neden? Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük kardeşimin tipine bakın. Bakamıyorsunuz. Ay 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 ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Roblox. Armağan ben seni yaktım minnoş yap. Neye yaptı kız? Anam şu anda bak. Roblox'a girdim. Roblox parası öyle bana veriyor. Niye? Çünkü çünkü ben o oyunu her gün yapıyorum kendim. Roblox parası çok oynuyor benim. Ben buna gireyim dedim ama ben bana birazcık gücüm oldu. Sonra da öyle bir aldım. Sonra param yok kadar çok. Yaklaşık sıfır param vardı. Onu aldım. Böyle param.
Bir ses dinleyelim. Yüzünü de dövmek istemiyorum ya. Bıktım bıktım. Sizin buranın lütfen de bıktım. Küçük kardeşimi seviyorsanız lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim küçük kardeşimi seviyorsanız lütfen kalp beğenin video. Böyle ya sevdim sevmedim öyle bir şeyler yazın. Lütfen ne mi nasıl sesini çıkartıyor dedi. YouTube parası geliyor ki. YouTube parası gelmiyor. Kazanırsanız yapın. Hangi geçemiyorsanız söyleyin ya. Ya bir mi, ya sıfır mı, ya bir mi, ya iki mi, ya üç mü, ya dört mü, ya beş mi, ya altı mı, ya yedi mi, ya sekiz mi, ya dokuz mu, on mu, ya on bir mi, ya on iki mi? Bütün sayılar birlikte yazılsanıza. Ben o zaman ben size niye saydım? Değil mi? Yani siz saydım ha. Yeni bir, yeni bir mobil açtım kendime. Şimdi ben sizin üzerinden yeni kanal açıyorum bir şey dedim. Hı? Nereye gidiyor? Kör müsün? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar o çocuk kör mü ya da bu yere. Evet arkadaşlar nasıl geçtiğini geçemezsin hep yardımcı olun. Lütfen. Tenekime de bakın lütfen. Like atın. Kopya bağlantı. Kapıyordu ve WhatsApp'ta kapatıp WhatsApp'tan lütfen beğeni videomu. Lütfen kapatmayacağım beğenilmesini. Kapatmayacağım, öyle bekleyeceğim. Tamam mı? Tamam, kopya bağlantı kapalı. Lütfen Allah'ımı seviyorsunuz. Benim Allah'ımı seviyorsunuz. Lütfen Atatürk'ü de seviyorsunuz. Lütfen kapatın. Yorum yapın. Bağlantı o zaman beğenin. Gel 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 gel. Ben ne istiyorsun? Ay.
Kaç tane kazandı? Ama hile açıyor. Arkadaşlar bu parkuru sahipler var hilesini ben bu parkuru tek alsın. Bu para bu çocuklar gibi. Arkadaşlar bu nasıl ya? Ödevini unuttum ya biraz söyleyeceğim. Öyle sonra çıkartacağım. O kadar çekmiş. Atatürk kıskanç. Öyle yapıyor, çok kıskanç çocuk bak. Ben Atatürk kızıyım. Atatürk nerede Atatürk? Bir lütfen bir beğenin. Kaç kere size uyaracağım ki? Sizleri seviyoruz, hepsi seviyoruz. Sonra da ben. Daha önce çabuktan bakacağım sonra da. Yapmadıysanız sonra da sonra da ben ödevde sonra da şey yapacağım. Şey dedim. Sonra da e, öyle yapacaktım. Şey dedim. Belki kopyalar verirse ben de kopya yapacağım. Belki birazcık biriktirelim. Size kopya korku. Hangi gitti videoları.
Nasıl kestirmekte? Kanala like atıp unutmayın. Heh, like like Benim seviyorum. Çocuk kopardı kapısını açtı açtı. Sonra karıştı dönüşüyordu. Sonra asla bağırdı işte. Arkadaşlar kapı.